ASRİKA Modeli İslam Birliği Avrupa ve Orta Asya Türkistan Bölgesi Krizlerine Çözüm Arayışı Kongresi. Ortak Akıl, Ortak Güvenlik, Ortak Gelecek. Birlikten Kuvvet Doğar. Kongre Tarihi 8-9 Kasım 2025. Kongre yeri İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi. Abdullah Tivnikli Konferans Salonu. Muhterem Efendim, İslam ülkeleri coğrafyası başta olmak üzere dünya siyasetinde güncel sorunlarla ilgili akademik ve siyasal bir zemin üzerinde tespitler yapmak, uluslararası, bölgesel ve yerel krizlere çözüm önerileri getirmek, İslam ülkelerinin bir irade altında toplanması için gerekli müesseseleri belirlemek ve bu müesseseler için gerekli mevzuat modelleri oluşturmak, İslam dünyasına ve karar vericilere bir hal tarzı sunmak amacıyla her yıl düzenlediğimiz uluslararası kongrelerin bu yıl dokuzuncusunu gerçekleştireceğiz. Zât-ı Âlînizi, ülkemizin ve dost ülkelerin saygıdeğer temsilcileriyle bir araya geleceğimiz bu önemli buluşmada onur konuğumuz olarak aramızda görmekten büyük şeref duyarız. Saygılarımızla, Melih Tanrıverdi, Yönetim Kurulu Başkanı. Açış ve selamlama konuşmaları. Paydaşların açış ve selamlama konuşmaları. Zirve ve anahtar konuşmacılar. Kongre oturumları. Birinci oturum. Avrupa ve Orta Asya Türkistan İslam Devletlerinin demografik, jeopolitik, sosyo-kültürel yapıları. İkinci oturum. Avrupa ve Orta Asya Türkistan İslam Devletlerinin emperyalizm ve sömürgecilikle mücadele tarihi. Üçüncü oturum. Küresel güçlerin bölge politikaları. Dördüncü oturum. Avrupa ve Orta Asya Türkistan İslam Devletlerinin ekonomi, enerji, ticaret ve göç dinamikleri. Beşinci oturum. Avrupa ve Orta Asya Türkistan İslam Devletleri bölgesinde güvenlik sorunları, çatışmalar ve çözüm önerileri.